Bizim aileyi de hasta etti. Hastaneler aynı şikayetle dolup taşıyormuş. Bugünkü Ankara Gücü'ne ma- maçına gidemeyeceğim, üzgünüm. Tweet'i bu. Ankara'nın kirli suyu kendisini hasta etmiş. Öyle değil mi? Önce şu kirli su meselesinden başlayalım. Bakın. Ee, şu uygunsa şu tahlili de yapalım. Tam yeri geldi. Şu tahlili de yapalım.
Evet.
Çünkü ondan sonra Aylin Hanım'ın kendi deposunu göstereceğim.
Evet. Öyle mi? Hangi tahlili yapacağız efendim?
Bakın. Şuraya kalkabilir miyim?
Ha şu yani buradaki, buradaki evet tabii bu çok önemli.
Müsaade eder misiniz? Evet. Şu şeyi de hazırlayın.
Şu anda Türkiye'de nefes alan herkesi ilgilendiren bir e, bilgi vereceğiz şimdi sizlere. Sevgili seyirciler, duyduk duymadık, sen söyledin biz anlamadık demeyin bu konu. Bu konu sadece Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni ve Ankara'yı ilgilendirmiyor. Şu anda Türkiye'de ve hatta Türkiye dışında nefes alan herkesi ilgilendiren bir mesele.
Evet. Evet.
Buyurun efendim.
Evet. Tamamen öyle. Bakınız. E, bizi değerli izleyiciler lütfen dikkatle takip etsinler. Musluklarını açtıkları zaman, muslukları açtıkları zaman e, musluklardan sarı su akıyor. Aktığı zaman da mesela gene bir C H P milletvekili aldı bunu eline, ellerine e, böyle pet şişelere falan doldurmuş. Doldurduktan sonra bakın görüyor musunuz sapsarı su? Ankara'nın suyu bu diyor. Bu Ankara'nın suyu değil. Ankara'nın şebekesinden çıkan suda herhangi bir hata yok. Hata nerede? Şebekeden çıktıktan su, e, sonra su gelir binanın girişinde e, sayaçtan geçer. Sayaca gelene kadar bize ait. Ama sayaçtan çıktıktan sonraki sorumluluk tamamen vatandaşa aittir. Bu bütün dünyada böyledir. Sadece Ankara'da değil, bütün dünyada sayaçlardan sonra sorumluluk ilgili e, apartman sahibine, ilgili daire sahibine aittir. Amerika'da da böyledir, Japonya'da da böyledir, Türkiye'de de bu böyledir. Bunun bilinmesinde fayda var. Geçenlerde efendim siz e, kalkıp bizim borularımızı bu hale getiriyorsunuz. Madem bu su böyle, siz evet. sorumlusunuz. Dünyanın bütün suları demir ve galvanizle eğer e, su birbirine münasebet kuruyorsa mutlaka ve mutlaka halk arasında paslı dediğimiz pas haline gelir.
Yani bu vatandaşın kendi evindeki sistem.
Şimdi bakın, şuradaki gördüğünüz borulara dikkatle bakın. Tamamen e, paslanmış gibi duruyor.
Ama ucu öyle değil. Bu sizi yanıltmasın.
Evet, bu bak ucu yeni, pırıl pırıl.
Musluk böyle değil. Ucu yeni.
Ama bu borulardan su geçip buradan akıyor.
Pırıl pırıl.
Ve buradan aktığı için buradan gelen sular tamamen pas, e, paslanmış oluyor.
Evet.
on yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık, kırk yıllık. Şimdi bunlar eski şebekeler.
Evet.
Ve bu eski şebekeler şimdi neyle yapılıyor?
Yani mesela Ankara'da Seyran Bağları'ndaysanız mutlaka yirmi yaşında, yirmi yaşında, otuz yaşında apartmanlar var orada.
Herhangi, her yerde olabilirsiniz. on yıllık da var. on yıllıkta demir kullanmışsınız.
on yıllık var.
Demir kullandıysanız, galvaniz kullandıysanız akıbeti eninde sonunda şu.
Evet. Evet. Yani işte, işte şu. Yani belediye suyu buraya kadar getirir.
Ah, buraya kadar getiriyor.
Doğru mu? Yani bunun bu şimdi önemli.
Evet, buraya kadar getiriyor.
Belediye suyu buraya kadar getirir.
Buraya kadar geliyor. Buradan sonra dikkat ediyorsanız oraya ait.
Yani saatten sonraki su Herkesin kendine ait sorumluluk.
Kendine ait. Evet, kendine ait.
Doğru mu? Evet. Ve böyle olabilir eviniz.
Doğru. Evet, evlerin birçoğu da böyle. Eğer sarı su akıyorsa,
Yani İstanbul'da da böyle, İzmir'de de böyle, Diyarbakır'da da böyle, Trabzon'da da böyle.
evet, evet, evet böyle. Şimdi ben, şimdi bakın ben bu borunun içerisinde size hani e, insanın kalbine geliyorlar, e, ne yapılıyor?
Evet.
Anjiyo.
Anjiyo, doğru, evet.
Bakın biz size bir boru anjiyosu göstereceğim şimdi e, fiili tatbikat olarak.
E tamam yapalım.
Ne olduğunu.
Hani onu anlatıyoruz ya. İsterseniz hani öyle mi?
Ondan sonra buraya geçelim.
Evet.
Evet, peki hay hay.
Evet, buyurun, buyurun efendim boruyla beraber.
Gel. Gelir misiniz? Boru, boru nerede?
Evet.
Boruyu getirin.
Şimdi çünkü paslı şebekeyi anlattığımız için efendim yeri e, şimdi bence.
Evet. Bakın şu cihaz ki e, arkadaşımdan rica ediyorum.
Evet, şöyle tutayım ben.
Şöyle tutalım.
Bunu ben tutayım.
Heh, heh.
Evet.
Sonunda e, sizin özellikle bu cihaza yaklaşmanız gerekiyor. Bu bir anjiyo cihazı.
Evet.
Bakın elime tutuyorum. Parmaklarımı görüyor musunuz şurada?
Evet.
Ben de bakayım.
Evet. Şu televizyondan bakabilirsiniz Melih Bey.
Bakın parmak arasını görüyor musun? Bakın çektim elimi. Elimi getirdim. Bakın elimi gösteriyor. Yani bir anjiyo makinesi hani kalbe girdiği zaman damarları gösteriyor ya. Evet. Bu da boruların damarlarını gösteriyor.
Gösteriyor, evet.
Bakın şimdi. Siz orada kalın lütfen. Şurada bir boru var. Eğer buradan diğer ekrandan gösterme şansı olursa bakın şu paslı boru.
Boru, evet.
Gör, görüldü mü bilmiyorum ekranda.
Şimdi görüyor. Evet, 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 evet.
Evet, şu paslı boru. Şimdi bu paslı borunun anjiyosunu yapacağız. Anjiyosunu siz de oradan göreceksiniz.
Tam arkasında da zaten evdeki şekli de arkasında önünde duruyoruz.
Evet, bakın şimdi borunun içerisine anjiyonun tabiri caizse yavaş yavaş içeriye doğru koruyorum.
Evet. Kamerasını soktuk.
Bakın görüyor musunuz içeride neler var? Gördünüz mü? Bak içeriye girdikçe, bakın içeriye giriyorum. Her taraf tamamen kaplanmış. Gördünüz mü? Bakın içeriye doğru giriyoruz.
Şimdi bunlar zehirleyebilecek nitelikteki maddeler mi?
Yok, değil. Zehirli değil.
Değil.
Ama e, bunlar birikinti. Musluğu açtığınız anda, suyu e, eğer ilk anda açtığınız anda sapsarı akıyor.
Evet.
Niye? Bizim suyumuz sülfatlı. Sülfatlı olunca su, sülfat bunu söküyor.
Evet.
Söktüğü zaman da sapsarı akıyor. Peki sorumlusu kim? Sorumlusu şebeke. Hangi şebeke?
Şebeke şu. Saatten sonraki kısım vatandaşın kendine ait.
Evet, şimdi buradan çıkaralım bunu. Tekrar gösterelim buraya. Şuradaki şebeke bakın.
Evet.
Şuradaki. Şuraya bakabilir miyiz lütfen? Bu tarafa çevirelim şeyi. Evet. Şuradaki görmüş olduğunuz bu boruların içerisinden bu tarzda akıyor.
İçi. İçi o.
Şimdi içi böyle olunca
Siz Melih Gökçek nereye kadar sorumlusunuz?
biz şuraya kadar sorumluyuz.
Şu. Vereyim şu an.
Yani buradan geliyoruz, suyu veriyoruz.
Evet.
Buradan sonra siz bu boruya girdiğiniz zaman eğer bu boruda pas varsa sizin musluğunuzdan sarı su akar.
Evet.
Sarı su akmaması için de mutlaka ve mutlaka her şeyinizi temizlemeniz lazım.
Evet. Geçelim öteki tarafa ve
Veya şimdi teknoloji gelişti. Artık bu borular kullanılıyor ee, ve bu borularda kesinlikle ve kesinlikle yapışma olmadığından dolayı kirlenme olmuyor.
evet. Suda, suda, su da var. Sistemi böyle kurduk sevgili seyirciler.
Hatta oradan mı? Evet, bakın şimdi buradan da su akıyor.
Akıyor.
Bunu temiz su olarak buraya bağladık.
Evet. Evet.
Bakın buradan temiz olarak akıyor.
Gayet güzel de akar. Çünkü niye? Bu boru pas yapmaz.
Yapmaz.
Bu boru içerisinde çeperinde herhangi bir şekilde tutmaz. Peki diyeceksiniz ki siz e, arkadaş sizin büyük borularınız tutmaz mı?
Evet. Evet. Yani siz nasıl getiriyorsunuz saate kadar suyu?
Evet. Eskiden tutardı.
Evet.
Niye tutardı? Her çeşit boru kullanılırdı. Ama biz Ankara Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra bütün borularımızı e, daktil boru, özel çelik boru, içerisinde özel bir çeper var ve o çeper özel yapıldığı için o da tutmuyor aynı şekilde.
Hı.
Tıpkı bu boru gibi.
Boru gibi.
Hangisi tutuyor? Demir ve galvaniz tutuyor. Vatandaşlarından istirhamım şu.
Yani açtığında suyu sarı renk geliyorsa belediyenin sana getirdiği sudan değil, burada senin evinde bulunan borulardan olabilir.
Dan oluyor. Bir, bir, iki.
Bir, iki. Buyurun.
Oturalım.
Burası bitti herhalde. Orada göstereceklerimiz bitti.
Bitti, bitti. Bakın ikincisi, ikincisi Aylin Hanım gibi yapmayacaksınız.
Nasıl yani?
Deponuzu kirli tutmayacaksınız. Deponuzu te- temizleyeceksiniz.
Nereden biliyorsunuz canım? Ama o tabii ben
Bakın size şimdi size bir resim getireceğim. Bu bugün çekildi. on yedi dokuz iki bin on dört. Aylin Hanım'a karşı inanılmaz bir titizliğim olduğu için yanlışlık olmasın, bir şey de yanlış söylemeyeyim diye arkadaşları görevlendirdim, gidin kontrol edin diye. Oradaki depoda yalnız müsaade etmemiş e, deponun fotoğraflarını çekilmesini. Arkadaşlar bu arada ancak e, boruları çekebilmişler. Yarın bak buradan söylüyorum Aylin Hanım, size yarın öğlene kadar inşallah e, ekipleri göndereceğim. Deponuzu temizleteyim. Ama bu arada çekerim tabii deponuzu. Temizletmezsiniz. E, bütün Türkiye'ye ilan ediyorum ki Aylin Hanım'ın deposu çok kirli. Buradan ilan ediyorum. Ha, çekinmiyorsa basın mensuplarını da davet ediyorum yarın. Saat, saat de verelim. Mesela saat on birde Aylin Hanım'ın evinde arzu edenler e, özellikle bizim e, özel kalemden adresini de alabilirler basın mensupları. Dağıtırız. Aylin Hanım'ın yirmi bir tane villa bir arada, villanın tek bir deposu var. O depodan su alıyor. Almış olduğu depoda tamamen paslı ve kirli. Buyurun size.
olabilir yani olabilir. Sebep olabilir.
Bakın koyalım şimdi şöyle resmi şöylece. Bakın görüyor musunuz? Şuradaki boruların halini görüyor musunuz? Bakın biz sadece bunu çekebildik. Şu alttaki pasları görüyor musunuz? Bu depo. Bu Aylin Hanım'ın deposu, su içtiği depo. Şimdi şu borudan geçen, o kirli depodan gelen suyla bırak içme, sen yıkansan hasta olursun ya. Hı. Suç benim mi arkadaş?
Evet. Bunlar Aylin Hanım'ın e, evine giden e, su deposu boruları.
Deponun suları, deponun.
Tamam yani kendisi ondan rahatsız olmuş olabilir mi diyorsunuz? E, yani iddialarının bir nedeni bu mu?
Şimdi iki tane neden var, okuyacağım. Bunlardan hangisi olduğunu biraz sonra Aylin Hanım bağlanınca soracağız.
Evet.
Sen bunlardan hasta olmuş musundur, olmamışsın mısındır? İşte depon kirli. Kirli deponu temizlet önce. Millete habire laf atıyorsun, laf atıyorsun, çıkıyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun, çan çan. E öyle konuşacağına gel çık.
Deponu temizlet. Ondan sonra bize karşı konuşma hakkın olabilsin. Şimdi bakın, bu Aylin Hanım'ın bütün iddiası neydi bugüne kadar bize? Diyordu ki, efendim diyordu, Ankara'nın şehir şebeke sularından dolayı biz hasta oluyoruz.
Hasta oluyor. Veya birçok insan hasta oldu.
Evet. Şimdi ben Aylin Nazlıaka'yı Aylin Nazlıaka'nın laflarıyla nasıl yapacağım, ne edeceğim birlikte